Şimdi ön görünüşte çemberimizi yerleştirdik. Yan görünüşte tekrar koyalım arkadaşlar. Burada ne yapacağız? 17 birim çemberimizin merkezinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şuradan kontrol edelim. Buradan baktığımızda tam 17 birim merkezde olacak. Yani şurası. 17. Burası arkadaşlar. Burayı sileceğim birazdan. Hatta şöyle belirgin yapalım ki silmek kolay olsun. Seçtim, seçtim, seçtim. Go Enter yapıyorum. Merkezden tutuyorum arkadaşlar. Getiriyorum buraya, bıraktığımda fazlalık kısmını sildiğimde arkadaşlar bakın ne oldu? Çemberim otomatik olarak aynısını alıp kullanmış oldu. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar son bir aşamamız kaldı. Ölçülendirmelerimiz. Bunun için de ölçülendirme yapacağız. Tabii bir de şimdi bakın ne dedik? Üst görünüş. Bakın üst görünüş ön görünüşle birbirini kapattı. Ön görünüş yan görünüşle birbirini kapattı. Bir de yan görünüşle ön görünüş üst görünüşün yan görünüşle üst görünüşün birbirini kapatması lazım. Bunun için 45 derecelik çizgiler kullanarak bunu sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu kısmı biraz ileriye doğru çekmek istiyorum. Burayı kullanmam lazım. M Enter yapıyorum arkadaşlar. Sizden istediğim şu parçaları, bakın şu parçaları karşıya doğru uzatalım. Yani nasıl yapacağız? Extend. Bunu ya da direkt L Enter yaparız arkadaşlar. Şuradan bir başlangıç çizgisi alırız. L Enter yaparız. Şu şekilde bakın. Başlangıç çizgisini karşıya doğru bütün görselleri şuradan başlayıp bakın referans alıp başlangıcı bitişi, yani gizli objesi veya görünen objesi hepsini şu şekilde karşıya doğru uzatıyorum. Çemberin merkezinin referansını alıyorum şu şekilde. Tekrar şu şekilde. Şuradan çemberin bitişinin merkezinin referans alıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burada da. Şuraya kadar. Karşı duvara kadar. Tekrar buradan da arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Çemberin başlangıcı. Tabii şuradan referans alacağız. Şu şekilde. Çemberin merkezi. Çemberin bitişi. Şuradan referans alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tabii şurayı unutmayalım.
Bir hata olmuş bakalım. Herhangi bir sıkıntı. Biraz kaymış arkadaşlar. Hemen şurayı düzeltelim. Şu şekilde tuttuk arkadaşlar. Referansımızı almış olduk ve bitişini şu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar burada 45 derecelik bir açı kullanarak yani küçüktür 45. Bakın küçük L enter yapıyorum. L enter yapıyorum. Küçüktür 45 yapıyorum arkadaşlar. Şeklin başlangıcı bakın L enter yaptım. Şu an L enter yaptım. Başlangıç noktasını verdim. Küçüktür 45 ile şu kısmı kapatmam lazım arkadaşlar. Küçüktür 45. Bakın tam buraya geldi, gördünüz mü? Şu an şeklin birbirini kapatıyor demektir bu. Aynı şekilde diğerlerini de yapalım arkadaşlar. L enter küçüktür 45. Bakın aynı şekilde buradan. Yani şeklimiz doğrudur arkadaşlar. Şeklimiz birbirini kapatıyor. Tekrar L enter yaptığımızda kontrolümüzü yaptık. 45. L enter yaptık. Şu şekilde bakın karşıya doğru. L enter yaptık arkadaşlar. Şu şekilde. L enter yaptık arkadaşlar. Bakın şu şekilde. L enter yaptık. Şu şekilde. Tabi bunların bu kadar belirgin gözükmesini istemiyoruz. Bunun için ne yapalım arkadaşlar? Şu şekilde noktalı olarak değiştirelim. Şu ana hattımızı da bakın şu ana hattımızda şu TR enter yapalım arkadaşlar. Şu kısımda bakın şu ana hattımızda TR enter yaparak şu kısımda gözükmemesini sağlayalım. Evet. Buradan kontrol ettiğimizde arkadaşlar tabii ne yapacağız? Şu kısımlarda kapattığını görmemiz lazım. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da ne olacak? Noktalı çizgi olarak gösterdiğimizde şeklin ana hatlarını tam olarak çıkarmış olacağız. Aynı şekilde şurada da.
Şuraya bakıyorum. Şu da aynı şekilde. Ve tabii şu da. Şu şekilde hepsini referans çizgisi olarak gösterdiğimizde arkadaşlar. Hatta bunu rengini değiştirelim, biraz belirgin olsun. Şöyle turuncu yapalım. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Şeklimizin ana çerçevesi hazırlanmış oldu. Şeklimizin ana çerçevesini hazırladıktan sonra arkadaşlar üst görünüşün önle, ön görünüşün yanla, yan görünüşün üst görünüşle 45 derecelik açı kullanarak kapattığımızda arkadaşlar şeklimizin tamamen doğru bir şekilde kapandığını gördük. Şimdi gelelim ölçülendirmeye. Ölçülendirmeyi de Quick Dimension'la arkadaşlar şu şekilde hızlı bir şekilde yapabiliriz. Seçtik. Ölçüye atladık arkadaşlar. Burada tabi düzeltmelerimize dikkat edeceğiz. Şekli kapatan kısımları şu şekilde açmakta fayda var. Şu tarafa gelelim. Şimdi Quick Dimension şu şekilde. Burası neydi arkadaşlar? Çemberin başlangıcıydı. Şöyle. Burayı da bu şekilde göstermiş olduk. Seçelim. Tabii iç kısımda neyi vereceğiz? Çemberin şu şekilde çemberin merkezini vereceğiz arkadaşlar. Neyi vereceğiz? Çemberin yarıçapını vereceğiz. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde şunları da verelim arkadaşlar. Dimension Linear yapıyoruz.
Hemen ben şu ölçüleri hallediyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Devam edeceğim. Ölçülerimizi verdik arkadaşlar. Kontrol edelim. Şeklimiz üst görünüş, ön görünüş, yan görünüş bakın birbiriyle kapanıyor. 45 derecelik olarak tüm şekiller birbiriyle kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde teknik resim kuralları gereği şeklimizi doğru olduğunu, çizimin doğru olduğunu göstermiş olduk arkadaşlar. Ölçülendirmemizi yaptık. Bir sonraki videoda yeni bir izometrik uygulamamızla devam edeceğiz ve bu şekillerin 3 boyutlu hallerini göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.